Eşitsizliğini sağlayan farklı negatif x tam sayıların toplamı soruluyor. dokuz eksi x kare iki kare farkından çarpanlarına üç eksi x, üç artı x şeklinde ayrılır. dört eksi x'i aynen yazıyoruz. Yine x kare eksi altmış dört iki kare farkından x eksi sekiz çarpı x artı sekiz halinde yazılır. Bunu sıfırdan büyük ve eşit yapan x'leri arıyoruz. Tablo oluşturduğumuz zaman x eksi sekiz, eksi üç, üç, dört ve sekiz olduğunda buradaki çarpanların sıfır olduğunu görüyoruz. Çift katlı yok. Hepsi tek katlı kök. İşarete bakalım. En büyük dereceli terimin işareti eksi, eksi, artıdır. Bunların çarpımı artı, eksi, artı olduğuna göre en sağdan artıyla başlar ve sıfır yapan yerlerde işaret değişir. E, negatif tam sayıların toplamı sorulmuş. Bunu sıfırdan büyük yapan e, şuralar çözüm kümemiz. Negatif tam sayılar eksi yedi, eksi altı, eksi beş, eksi dört ve eksi üçtür. Eksi üçü de alıyoruz çünkü sıfıra eşit yapıyor. Bunların toplamı ise eksi on, eksi yirmi, eksi yirmi beştir. Bu durumda C seçeneği doğru yanıttır. Eşitsizliğinin çözüm kümesi soruluyor. Burada x kare eksi on altı, x eksi dört çarpı x artı dört şeklinde çarpanlarına ayrılır. Eksi x kare artı dört yani dört eksi x kare yine iki kare farkından iki eksi x, iki artı x çarpımı şeklinde yazılabilir. Bunu sıfırdan büyük ve sıfır eşit yapan değerleri arıyoruz. Köklerimiz eksi dört, eksi iki, iki ve dörttür. Buralarda her bir çarpan sıfır oluyor. İşaretimiz en büyük derecelinin eksi, artı ve eksi olduğu için bunların çarpımı eksi olacağından en sağdan eksiyle başlıyor ve sıfır yapan yerlerde işaret değişiyor. Bize sıfırdan büyük ve eşit olduğu yerleri sormuş. O halde çözüm kümemiz bu aralıklar. Eksi dört dahildir eşitlik olduğu için, eksi iki dahil değildir paydayı sıfır yaptığı için. Benzer şekilde iki dahil değildir, dört dahildir. Ee, bu aralıkları B seçeneğinde görüyoruz. O halde doğru yanıt odur.
Eşitsizliğinin çözüm kümesi sorulmuş. Pay kısmındaki ifadede delta'ya baktığımız zaman b kare eksi dört a c'den dört eksi dört çarpı eksi bir çarpı eksi birden bir eksi dört yani eksi üç olarak bulunur. Sıfırdan küçük olduğu için kök yoktur. Paydanın kökü ise x eksi üçü sıfır yaptığımız zaman üçtür. Burada işaret en büyük derecelinin eksi, en büyük derecelinin artıdır. Bunların çarpımı eksi olacağına göre en sağdan eksiyle başlar. Sıfır yapan yerde işaret değişir. Ee, bize sıfırdan büyük olduğu yerler sorulmuş. O halde çözüm kümesi burasıdır. Eksi sonsuz üç aralığı bu sorunun çözüm kümesidir. Doğru yanıt D seçeneğidir. Eşitsizliğinin çözüm kümesi soruluyor. Burada x eksi ikinin iki bin on dokuzuncu kuvveti verilmiş. Demek ki tek e, kuvvet. Burada üç eksi x'in iki bin yirminci kuvveti verilmiş. Demek ki burada çift katlı kök olacak. Köklerimiz iki ve üçtür. Ancak x eksi üçün üzeri iki bin yirmi olduğu için ya da üç eksi x'in bu çift katlı köktür. Diğeri tek katlı köktür. İşaretlerine bakalım. X'in iki bin on dokuzuncu kuvveti artı, eksi x'in iki bin yirminci kuvveti artı olacağından en sağdan bunların çarpımı olan artıyla başlar. Çift katlı köklü işaret değişmez. Burada yine işaret değişir. Sıfırdan küçük olan yerler eksi sonsuz iki aralığıdır. Doğru yanıt C seçeneğidir. Eşitsizliğinin çözüm kümesi soruluyor. Birinci çarpanı sıfır yapan değer iki, ikinci çarpanı sıfır yapan değer üçtür. En büyük derecelinin işareti eksi, en büyük derecelinin işareti artıdır. Bunların çarpımı eksi olduğuna göre işaretlendirme en sağdan eksiyle başlar ve sıfır yapan yerlerde değişir. Sıfırdan büyük ve eşit olduğu aralık iki, üç kapalı aralığıdır. Bu durumda E seçeneği doğru yanıttır. Eşitsizliğin çözüm kümesi soruluyor. Burada altı eksi üç x bölü x büyük eşit sıfır olmalıdır. Tablo yapıp kökleri gösterdiğimiz zaman payı sıfır yapan değer iki, paydayı sıfır yapan değer sıfırdır. Bunları gösterelim. İşaretlendirme en büyük derecelinin işareti eksi, en büyük derecelinin işareti artıdır. Bunların çarpımı eksi olduğuna göre en sağdan eksiyle başlar. Sıfırdan büyük olduğu aralık sıfır iki aralığıdır. Sıfırdan açık tutuyoruz çünkü paydayı tanımsız yapar. ikiden kapalı tutuyoruz çünkü eşitlik var. Bu durumda A seçeneği doğru yanıttır.
Eşitsizliğin çözüm kümesi soruluyor. Burada payda eşitleyelim. iki ile ve üç ile pay ve paydaları çarpalım. Bu durumda dört x eksi sekiz bölü altı küçük eşit üç x eksi on iki bölü altı olmalıdır. Her iki tarafı altı ile çarptığımızda dört x eksi sekiz küçük eşit üç x eksi on iki olur. üç x'i bu tarafa alalım. dört x eksi üç x küçük eşit eksi on iki artı sekiz olmalıdır. Buradan x küçük eşit eksi dört elde edilir. Demek ki x eksi dört ve eksi dörtten küçük olan bütün sayılardır. Bu durumda C seçeneği doğru yanıttır. Eşitsizliğin çözüm kümesi soruluyor. Burada bir bölü x eksi bir eksi bir bölü x eksi iki küçük eşit sıfırdır. Payda eşitlersek x eksi iki eksi x artı bir. Şunları çarptığımız zaman eksiyi dağıtınca bu artı olacaktır. Bölü x eksi bir çarpı x eksi iki küçük eşit sıfır olmalıdır. Paya baktığımız zaman x'ler birbirini götürür. Eksi bir bölü x eksi bir çarpı x eksi iki elimizde kalır. Bu da sıfırdan küçük ve eşit olmalıdır. Buradaki çarpanların kökleri bir ve ikidir. Bunları tabloda yerine yazalım. Buralarda her bir çarpan sıfır olmaktadır. İşaretlendirmeye gelince en büyük derecelinin eksi, artı, artıdır. Bunların çarpımı eksi olduğuna göre eksiyle başlar. Sıfır yapan yerlerde işaret değişir. Sıfırdan küçük olduğu aralık eksi sonsuz bir, iki sonsuz aralığıdır. E seçeneği doğru yanıttır. Eşitsizliğin çözüm kümesi soruluyor. Burada x küp artı sekizi sıfır yapan değer x'in eksi iki değeridir. X kare eksi dokuzu sıfır yapan değer ise x kare eşittir dokuz iken x'in artı eksi üç değerleridir. Bunları tabloda yerine yazacak olursak eksi üç, eksi iki ve artı üç sıralamasıyla yazılır. Buralarda her bir çarpan sıfır olmaktadır. İşaretlendirmeye gelince en büyük derecelinin işareti artı, diğer çarpanda da artıdır. Bunların çarpımı artı olduğu için en sağdan artıyla başlar ve sıfır yapan yerlerde işaret değişir. Bize sıfırdan küçük olan yerler soruluyor. O halde eksi sonsuz eksi üç, iki, eksi iki, üç aralığı bu eşitsizliğin çözüm kümesidir. Bu da E seçeneğinde verilmiştir.
Eşitsizliğin çözüm kümesi soruluyor. Burada x kare artı iki x artı dört ifadesinde delta ikinin karesi eksi dört çarpı a çarpı c ile bulunur ve sıfırdan küçüktür. Dolayısıyla yukarıda kök yoktur. X kare eksi biri sıfır yapan değerler ise eksi bir ve bir değerleridir. iki üzeri x'e de bakmıyoruz. Çünkü onu sıfır yapan bir değer yoktur. İşaretlendirmeye gelince en büyük derecelinin artı, artı ve artıdır. O halde artıyla başlar ve sıfır yapan yerlerde işaret değişir. Bize sıfırdan küçük ve eşit olduğu yerler sorulmuş. Bu durumda eksi bir, bir açık aralığı bunun çözüm kümesidir. Ee, niçin bunlar açık aralıktır? Çünkü paydayı tanımsız yaparlar. Paydayı sıfır, ifadeyi tanımsız yaparlar. Bu nedenle B seçeneği doğru yanıt olarak işaretlenir. on bir eksi üç y beş eksi üç x eşittir. Buradan altı eşittir. üç y eksi üç x olur. Her iki tarafı üçe böldüğümüzde y eksi x ikiye eşittir. Yani y iki artı x'tir. Birinci duruma bakalım. Y ikiden büyükse iki nokta bir ise diyelim. iki artı x olacaktır. X sıfır nokta bir gibi sıfırdan büyük bir değer olur. Ee, çift gerektirme burada sağlanır. Çünkü x sıfırdan büyükse de ikiye sıfırdan büyük bir sayı ekleneceği için y sıfırdan büyük olacaktır. İki taraftan da önerme sağlanır. Y ikiden küçükse demek ki ikiden birazcık sayı eksiltmişiz demektir. X negatif bir sayı olmalıdır ki y küçülsün. X sıfırdan küçük ve eşit olur. Bu da doğrudur. Y üçten büyükse x sıfırdan büyük olmalıdır diyor. Bu doğrudur. Y üç ve üçten büyükse diyelim üç ise iki artı x eşittir üç olacağından x bir olur. Bu sıfırdan büyük bir değerdir. Ama önermenin karşı taraftan sağlandığına bakalım. X sıfırdan büyükse y büyük eşit üç olur mu? Bu sağlanır mı? X sıfır nokta bir diyelim. Y x artı iki idi. sıfır nokta bir artı iki olur. Bu da iki nokta bir yapar. Y üçten büyük diyor ama iki nokta bir çıktı. Demek ki önermenin çift taraflı olarak sağlanmadığını burada görebiliyoruz. Dolayısıyla üç her zaman doğru değildir. bir ve iki doğru olduğuna göre D seçeneği doğru yanıttır. Fx artı bir fonksiyonun grafiği verilmiştir. Eşitsizliği sağlayan farklı x tam sayı değerlerinin toplamı soruluyor. Burada fx, fx artı bir fonksiyonunun şu şekilde bir çıktığına göre bir birim sağa ötelenmiş halidir ve şu şekilde yazabiliriz.
Fx eksi bir ise yine bir azaldığı için bir birim daha sağa ötelenmiş halidir. Bu şekilde yazalım. Dolayısıyla fx fonksiyonunun kökleri eksi dört, maviyle gösterelim. Eksi dört, dört ve sekiz olacaktır. Fx eksi birin kökleri ise eksi üç, beş ve dokuz olacaktır. Bunları tabloda gösterdiğimiz zaman küçükten büyüğe yazalım. Eksi dört, eksi üç, dört, beş, sekiz ve dokuz şeklindedir. Bunlar her bir çarpanı ayrı ayrı sıfır yapan değerlerdir. Çift katlı kök yok. Hepsi tek katlı kök. İşaretlendirmeye bakalım. Fx'in işareti artıdır. Fx eksi birin işareti de dikkat edersek artıdır. Ama şuradaki eksiden dolayı en sağdan eksiyle başlar. Sıfır yapan yerlerde işaret değişerek devam eder. Sıfırdan büyük ve eşit olduğu yerlere bakıyoruz. Bu durumda alacağımız aralıklar şunlardır. Buradaki tam sayılar eşitlikte olduğu için eksi dört olur. Çünkü fx'i sıfır yapan değer alınır. Ama eksi üçü almayız. Çünkü o paydayı sıfır yapan değerdir. Ve bu, bu nedenle alınmaz. Yine dördü alırız. Ancak beşi almayız. Ve sekizi alırız. dokuzu almayız paydayı sıfır yaptığı için. Bu değerlerin toplamı ise eksi dört ve dört birbirini götürür. sekiz olarak bulunur. Doğru yanıt E seçeneği. Fx eksi iki fonksiyonunun ve gx artı bir fonksiyonunun grafiği verilmiş. Eşitsizlik sisteminin çözüm kümesi soruluyor. Fx eksi iki verilmiş. Fx büyük eşit sıfır soruluyor. Dikkat edersek burada içi x eksi iki artı iki olmuş. İçi artarsa sola ötelenir. İçi azalırsa sağa ötelenir. Burada iki birim arttığına göre iki birim sola öteleyeceğiz ve fonksiyonumuz şu şekilde olacak. Eksi dokuzdan ve sıfırdan geçecek. Sıfıra teğet olacak. Diğerinde ise x artı bir eksi bir olmuş. Demek ki bir birim sağa ötelenmiş. Azalırken sağa öteliyoruz. Dolayısıyla şurası eksi üç, bu ise altı olacak. Buradaki kökleri şimdi yerine yazalım. Fx fonksiyonumuzu sıfır yapan değerler eksi dokuz ve sıfırdır. Ancak sıfırda çift katlı kök vardır. Eksi dokuzda tek katlı kök vardır. Gx'i sıfır yapan değerler eksi üç ve altıdır. Eksi üçte çift katlı kök var. Teğet geçiyor çünkü şu şekilde teğet değiyor.
Bir de altıda tek katlı kök vardır. İşaretlendirmeye bakalım. Fx artılardan geliyor. Artı, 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 artı şeklinde gider ve sıfır yapan yerde işaret değişir. Gx ise x'in altıdan küçük olduğu durumlarda eksidir. Eksiyle başlar. Sıfır yapan yerde işaret değişir. Buradan sonra işaret değiştiren bir kök yoktur. Fx'in ve gx'in sıfırdan büyük olduğu yerler sorulmuş. Bunları tarayalım. Kesişim kümesi ikisinin aynı anda tarandığı bölge eksi dokuz altı aralığıdır. Eksi dokuzdan da kapalıdır, altıdan da, çünkü sıfıra eşit olma durumları da dahil ediliyor. Bu durumda D seçeneği doğru yanıttır.